Nereye gidiyoruz? Hayatında bir sürü sorun var. Ben de seninle sürüklenirim diye korkuyorum. Nereye gidiyoruz dedim.
Senin inancın bu mu? Eğer bir şeye inanmıyorsan neden benimle geldin o zaman? Dileklerine böyle sahip olamazsın.
Öyle söyleme. Hem senin dileklerin ne zaman gerçekleşti ki?
Dileklerimin henüz gerçek olmadığını biliyorum ama bir gün gerçek olacaklar. Ve böyle konuşmaya devam edersen bir daha seni asla yanıma almam, haberin olsun.
Böyle cesur davranma. Hem bensiz hiçbir yere gidemezsin, biliyorum.
Yalnız olduğumu kim söyledi?
Öyle mi? Yanında kim var peki?
Allah'ım benimle. Hem benim sana ihtiyacım yok. Senin ona ihtiyacın var, tamam mı?
Buraya gelmek hiçbir işe yaramaz zaten. Boş versene. Görüşmeye geldiğimiz kişi nerede? Geleceği söyleyebiliyormuş diyorlar.
Ben geleceğimi öğrenmeye gelmedim ki. Sadece şu anımı düzeltmeye geldim.
Çok tuhaf bir kızsın. Geleceğini bilmeden şimdini nasıl düzelteceksin? Delisin sen. Her perşembe yakışıklı prensin gelsin diye dua ediyorsun ve bunun için Hyderabad'daki bütün türbeleri ziyaret ettin.
Ben yakışıklı prensi için dua eden bir prenses değilim. Dileğimin gerçekleşmesini istiyorum. Bu bana yeter.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Onunla teker teker görüşebilirsiniz. Musa abi namazını tamamladı.
Bak Najaf, önce ben gireyim. Benim bir tane derdim var, senin çok derdin var. İşim uzun sürmez. Olur mu? Najaf?
Ne oldu? Neden bu kadar üzgünsün sen?
Çünkü benimle görüşmek istemedi. Sadece çağırdığı kişiyle görüşeceğini söyledi. Buraya tamamen boşuna geldim.
Çağırdı mı? Ama beni buraya kimse çağırmadı ki. Ben buraya ilk defa geliyorum. Tamam, sen burada bekle, ben hemen dönerim. Selamün aleyküm Musa abi.
Ve aleykümselam.
Benim adım Najaf.
Adın da ruhun gibi çok güzel.
Keşke bahtım da güzel olsa.
Derdin nedir evladım? Bahtın da çok iyi.
Yani eğer öyleyse neden her gün karşıma yeni bir zorluk çıkıyor anlayamıyorum.
Bu kadar zorluk gördükten sonra şimdiye kadar alışmış olmalıydın.
Ceza çekmeye alıştım. Ama işin tuhafı hatamın ne olduğunu sorunca kimseden hiçbir cevap alamıyorum ve ne yapacağımı asla bilemiyorum.
Ceza sandığımız şeyler bizim için birer sınav olabilir. İnançlı insanlar asla şikayet etmez ve inançlarına sadık kalırlar.
Belki de benim zayıf kaldığım yer orasıdır.
Sen kendin için bir şeyler yapmadıkça kimse senin için bir şey yapamaz. Sadece kendin için değil, başkaları için de birçok şey yapman gerekir. Daha bu aşamada korkarsan nasıl kendini geliştireceksin peki?
Ama kaderlerini bilmeyen insanlar ne kendilerine ne de başkalarına yardım edebilirler. Peki ben şimdi nereye gideceğim?
Bulduğun yolda ilerleyeceksin ama yolu tanımıyorsun. Tanımak için de çok güçlü olmalısın.
Allah biliyor. Beni bugün hayatta tutan tek şey benim gücüm. Asla çok şey istemedim. Sadece küçük şeyler isterim ama şimdi bana öyle geliyor ki sahip olduğum azıcık şey de ellerimden kayıp gidiyor. Evdeki durumlar iyi değildi. Sonra maddi durumumuz kötüye gitti. İlişkiler kopmaya başladı. Babam çok iyi bir iş bulsun diye hep dua etti Musa abi. Şimdi çok şükür bir iş buldu tabii ama ülke dışında, yani buradan çok uzak.
İnsan eninde sonunda kaderin götürdüğü yere gider. Yalnızca sabırlı olmak gerekir.
Durumum biraz daha rahat olsaydı sabırlı olabilirdim. Benim düşünmeye de bir sonuca varmaya da fırsatım asla olmuyor.
Herkes bu dünyaya yalnız gelir, yalnız gider. İşin zor kısmı arada geçen zamandır. Çünkü hepimiz dünyayla çok iç içeyiz.
Madem bu dünyada yaşamak zorundayız, ne yapacağız peki? Burada insanlar öyle güçlükler yarattı ki üstesinden gelmek imkansız.
Ama üstesinden gelebilirsen kolaylıkla kurtulacaksın. Ve o an en güzel anın olacak. Bütün sorunların çözülecek ve yeni bir başlangıç olacak. O yeni yolda inşallah hiçbir keder ve acıyla karşılaşmayacaksın. Sen sadece Allah'a güven.
Teşekkür ederim Musa abi.
Bakar mısın?
Arkadaşın gideli bayağı bir zaman oldu. Sana yalnız dönmen gerektiğini söylememi istedi.
Tamam, teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.